Çikolatanın tarihi savaşın acı gerçekleriyle nasıl birleşti? Birinci Dünya Savaşı'nın çikolata üzerindeki etkilerini keşfetmeye hazır mısınız? Birinci Dünya Savaşı başladığında çikolata sadece bir lüks tüketim maddesi değil, aynı zamanda enerji veren bir gıda maddesi olarak görülüyordu. Savaş sırasında askerlerin enerji ihtiyacını karşılamak için çikolata önemli bir besin kaynağı haline geldi. Hükümetler cephedeki askerler için dayanıklı ve taşınabilir yiyecekler arayışındaydı ve çikolata bu ihtiyaca mükemmel bir çözüm sundu. Çikolata yüksek kalori içeriği ve dayanıklılığı sayesinde askerler için ideal bir gıdaydı. ABD, İngiltere ve Almanya gibi ülkeler çikolatayı askeri rasyonlara dahil etti. Örneğin ABD'de çikolata barları askerlerin moralini yükseltmek için cephede dağıtıldı. İngiltere'de ise Cadbury gibi çikolata üreticileri savaş çabalarına destek vermek amacıyla üretimlerini artırdı ve çikolatalarını cepheye gönderdi. Savaşın çikolata üretimi üzerindeki etkileri de büyüktü. Kakao tedarik zincirleri savaş nedeniyle kesintiye uğradı ve çikolata üretimi zorlaştı. Kakao fiyatları yükseldi ve üreticiler ürünlerini daha az malzemeyle üretmek zorunda kaldı. Bu durum savaş sonrası dönemde çikolata endüstrisinin yeniden şekillenmesine yol açacaktı. Savaş sırasında çikolatanın askerler arasında popüler olması markaların bilinirliğini artırdı. Askerler cephede tükettikleri çikolata markalarına savaş sonrasında da sadık kaldılar. Bu çikolata markalarının uzun vadeli müşteri bağlılığı oluşturmasına yardımcı oldu. Savaş sonrası dönemde çikolata markaları reklamlarında savaş sırasında yaşanan zorluklara ve askerlerin çikolata tüketimine vurgu yaptılar. Bu hikayeler tüketicilerin markalarla duygusal bağ kurmasına yardımcı oldu ve pazarlama stratejilerinde hikaye anlatımının önemini artırdı.